Cumhurbaşkanı Erdoğan işte şeyde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yaptı dedik. Ermenistan tarihi fırsatı değerlendiremedi ifadesini kullanmış Erdoğan. Bunun yanında tabii e, bir şekilde e, Filistin meselesine yine işte sahip çıkmış ama arkasından Netanyahu ile bir araya gelmiş ve Netanyahu e, Netanyahu ile İsrail-Filistin ihtilafını e, görüşmüş. Tabii Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre bu. Ee, bunun yanı sıra tabii bakıyorum başka ne var? Meloni ile görüştü. Dediğimiz gibi Meloni e, yani buraya gelebilir. Yani Türkiye'de de siyaset yapabilir bence. Erdoğan için iyi bir e, partner olabilir. kırk dakika görüşmüş Meloni ile. Başka hmm, hmm. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da katılmış Meloni ile yapılan görüşmeye. İtalyanlarla iş büyük galiba demek ki.